Merhaba, hoş geldiniz. Neyi ettiniz de geldiniz Mahya Işıkları'na? Yeniden buluştuk. Bu akşam sizlere İstanbul'un çok güzel tarihi bir binasını anlatmak istiyorum. Şöyle Boğaz'ın girişinde Selimiye Kışlası'nın hemen yanında görünür o saat kuleleri olan heybetli o güzel bina. Evet doğru, tamam doğru. Bugün Marmara Üniversitesi. Ama orası Marmara Üniversitesi değildi eskiden. Haydarpaşa Lisesi'ydi. Benim de bir dönem okuduğum Haydarpaşa Lisesi. Sevgili hocam Cemal Süreyya da orada okumuştur. Hı? Evet hocam, parasız yatılıydınız. Ha Cemal Süreyya hamamında yıkanırken, öğrenciyken Haydarpaşa Lisesi'nde saatini çaldırmıştır. Anlatmıştınız bana sevgili hocam. Aslında orası Haydarpaşa Lisesi olarak yapılmamıştır. Eski tıp fakültesi. O görkemli binanın ilk yapılış amacı tıp fakültesi. Ve Doktor Tevfik Sağlam tıp fakültesinde ders vermektedir. O binanın İstanbul Boğazı'na bakan devasa pencerelerinden birinde ders anlatırken öylece kala kalır Doktor Tevfik Sağlam. İşgal güçlerinin donanması İstanbul'a girmekteydi o gün. 13 Kasım 1918. Ve Tevfik Sağlam öylece kala kaldı. Kapkara bir bulut geliyor denizin üstünden İstanbul'a doğru. Sonra sınıfa döndü, öğrencilerine dedi ki, çocuklar siz ordusu hiçbir zaman yenilmemiş bir milletin evlatlarısınız. Ve de İstanbul işgal edilirken moral veren bir konuşma yapıyor öğrencilerine. Doktor Tevfik Sağlam sanki öğrencilerin başına gelecekleri önceden görmüş gibi. Ve işgal güçleri tabii İstanbul'da yerleşmek zorunda. Yani bütün evlere, devlet dairelerine, her yere el koyuyorlar. Askerlerin kalacağı bir yer gerekli. İngilizler tıp fakültesini, o Haydarpaşa'daki o tarihi binayı kışla yapmak istiyorlar. Çıkın buradan, gidin diyorlar. Yok artık size tıp eğitimi. Burası bizim kışlamız. Akil Muhtar Bey, tıp fakültesinin müdürü. İngilizleri zar zor tıp eğitiminin devam etmesi konusunda ikna ediyor. Ama diyor İngilizler, sınıfları boşaltacaksınız. Bodrum katlarda ders verin. Çaresiz. Öğrencilerimiz çoğu yeri kömürlük olarak kullanılan bodrum katında tıp eğitimi almaya devam ediyorlar. Bununla da kalsa iyi. İngilizler diyor ki yatakhaneleri de boşaltacaksınız. Ve işgal İstanbul'unda bizim tıp fakültesi öğrencilerimiz koridorlarda yatıyorlar. Tuvalete gitmeniz yasak.
O binada İngiliz askerleri her yerde, bizim tıp fakültesi öğrencilerimiz tuvaletlerini gidermek için, affedersiniz çok özür diliyorum, idrar kovaları taşıyorlardı. Bununla da kalsa iyi. Tıp fakültesi öğrencilerinin resmi kıyafet giymesi yasak. Pijamayla dolaşıyorlardı. Evet, pijamayla. Fizyoloji dersi hocası Doktor Kemal Canap Bey fizyoloji dersine giriyor. Bir gün bakıyor, sınıftaki öğrenciler hepsi pijamalı. Çocuklar, bu ne hal? İbrahim Hasan adlı öğrenci ayağa kalkıyor. Hocam, bu halin adı sefaleti fizyoloji. Fizyoloji hocası Kemal Canap Bey bunun üzerine diyor ki öğrencisine, evladım ben bunca yıldır ders veriyorum. Fizyolojiyi senin kadar doğru ve güzel anlatan birine daha rastlamadım. Ve işgal İstanbul'da tıp fakültesi öğrencileri, o güzel insanlarımız Anadolu'ya silah da kaçırıyorlar. İstanbul'da işgale karşı düzenlenen 4 mitingi de onlar hazırlıyor. Başta Reşit Galip. Yine öğretmenlerden biri Esat Şerafettin Bey. Botanik dersi hocasıydı Esat Şerafettin Bey. Botanik dersine giriyordu. Bu Esat Şerafettin Bey'in o binanın orta bahçesinde orada çok güzel bir botanik bahçesi vardı. Çiçekler yetiştiriyordu. Birbirine güzel çiçekler. Hiçbir öğrencinin onlara dokunması yasaktı. Asla kimse giremez, kimse el süremezdi Esat Şerafettin Bey'in botanik hocasının çiçeklerine. Öyle çocuklar gibi bakardı onları, konuşurdu. Severdi onları. Ve bir gün Esat Şerafettin Bey derse gidiyor, giriyor, diyor ki botanik dersinde. Çocuklar, bahçeye gidin. Bütün o çiçekleri koparın. Onlardan kocaman bir çelenk yapın. Bizimkiler geliyor. İstanbul işgalden kurtulmuş. Ve çiçeklerinin bir tek yaprağına bile kıyamayan Esat Şerafettin Bey o çiçeklerden tıp fakültesi öğrencilerine çelenk yaptırtıyor. Kurtuluş ordusunu karşılamak için. Çelengin üstünde de şu yazıyordu. Yaşa millet, yaşatanla beraber. Evet. Kurtuluş Ordusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ve onun düşüncesinin zafere ulaştığı o güzel ordu İstanbul'a geliyordu. Yaşa millet, yaşatanla beraber. Hocam bu akşamlık da bu kadar. Yarın akşam yeniden birlikte olalım. Sürçülisan ettiysek affola.